Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize ile karşınızdayım. Klan Savaşları Ligi'nin birinci günündeyiz. Ana köy olan Emre Kara YT hesabımda gece savaş yaptım. İkinci köyümüz olan Emre Kara diğer YT hesabımda ise Altın Vuruş klanına, Abdullah Başkanların klanına misafir olduk. 21 level klan etiketinde ekranda görüyorsunuz. Klan duvarında da ligde en çok yıldız alan ilk 3 kişiye altın bilet hediye ediyoruz diyor. Ben altın bilet için gelmedim arkadaşlar. Rica ettiler, eksikleri varmış. Full köy binası 15 girdik. Fakat rakipte köy binası 6 var. Böyle bir dengesizlik görmedim. Yani çok saçma bir eşleşme olmuş. Hatta köy binası 15 olan hesaplarında da troll düzenler var. Hızlı bir şekilde canlı saldırım atacağım. Ondan sonra çıkıp iki tane de efsanelik saldırısı patlatacağım arkadaşlar. Ama öncesinde ligi size göstermek istiyorum. 2 saniye verip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Şu güncellemeden de bir kurtulamadım arkadaş. Ben yapmadıkça bu denk geliyor. Yeni videolar için ise kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen şöyle lige bir göz atalım. Yani 10 saldırı, 10 saldırı 29 yıldız. Dediğim gibi ben böyle bir eşleşme görmedim. Tabii ki rakibin de çok büyük bir suçu var arkadaşlar burada. Bu seviyesiz köylerle Şampiyon 3 liginde ne işin var güzel kardeşim diye sorarlar adama. Böyle bir şey yok. Troll köy. Ama size bir şey söyleyeyim mi? En çok ben bu köylerden korkuyorum. Çünkü sağlam olduğu olan köyde patlayınca ya yattı çamura battı diyerek bir şekilde sıyrılabiliyorum ama bu köyde patlarsam linç yerim. İnşallah bir aksilik olmaz. Şuradan bir tane ejder bin satsam mı? Vallahi sıkıntılı ya. Şampiyonun oraya, X'lerin oraya Zeppelin'i indireceğim. Hiç sevmiyorum. Vallahi billahi bu düzenleri hiç sevmiyorum. Açık açık söylüyorum, korkuyorum bu düzenlerden. Patlayacağım diye korkuyorum. Eksik meksik bir şey yok değil mi? Saldır dedim, inşallah bir hata yapmayız. Şöyle hemen. Kartal topunu da aktif etmek istemiyorum direkt. Aslında aktif olsa da olur. Vur Tesla'lara. Bir tane daha atayım. Oha. İki tane attım. Güzel.
Gideceğim artık ya. Klan kalesi boş Allah'tan. Şuradan kralı kraliçe. Zeppelin de şöyle göndereyim. İnşallah şey kaçırmam, görmezlik. Koruyucunun özelliği. Şu 1. Şu 3. Şu 4. Şu 5. Şu 6. İyi iyi, linç yemedik. Valla hafife alıp da orada atmamazlık yapınca kesin patlıyorum ben bu düzenlerde. Normal düzen atalar gibi ne var ne yok hepsini atıyorum arkadaşlar. Hiç rezil olmaya gerek yok. İyi güzel, korktu başıma gelmedi. Linç yemeden kurtulduk. Bir üçlüğümüzü yazdırdık buraya. Şimdi ordumuz çıksın. Hemen iki tane de canlı efsanelik saldırısı patlatacağım. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Immortal Türk hesabı var. Elmo Euro var. Abdullah var. Cengiz Han, Bekir abi falan da burada. Bilge Kağan. Nopla hesabı, NDTV Ercan. Parlayan Gökhan, Mühendis Bey, Destroyer. Yusuf 61. 12. sıradayım. Herakles, TR Gökhan, Azrail Gaming 9. Şu anda açık ara birinciyiz. Tabi bu artık sıralama klanı olacak. İlk gün bize denk geldikleri için fark açacağız. Sonrasında gitgide o gün aradaki günlerde rakipler farkı kapatacak. Hemen ordu çıksın, ikinci saldırıyı da alalım. Hatta ordu hazır. Kaleye takviye alayım. İkinci saldırı efsanelik saldırısı olacak. Diğer klanı da göstereceğim son durumu. Orada gece denk geldi savaş. Oraya da bakacağız. Ordum hazır. Bir tane de efsanelik rakibi bul dedim bakalım. Güzel, köy binası 14 açmadığına sevindim burada da. Şimdi püskürtücü bir karşılıklı bakıyor. Tam klan kalesinin arkasındaki püskürtücünün arkaya indirmeye çalışacağım. Şuradan bir elektro atarsam burayı bayağı bir temizler. Şuradan bir güdümlü avı yapayım. Güzel. Çok iyi. Orada bir güdümlü bir daha hava bombası bulduk.
Şuradan da köyü bölersem bayağı tatlı olur. Biraz ortalı göndereceğim. Biraz uzakta basacağım gücümü. Şurada hepsi korumadayken basayım. Kasırga çıkabilir üfürüğü yemeden. Çok güzel noktaya indirdim. Bir tane daha görünmezlik. Bir görünmezlik daha. Direkt orada kralı görünmez yapıyorum. Binaya vursun diye. Şimdi kral kraliçe. Oradan balon gelsin. Merkezde kraliçeyi de alıyordu süper okçular. Şu balon gelsin. Şimdi şampiyonu göndereceğim. Şampiyon direkt tekli cehennem kulesine doğru kitleyip teklinin aşırı hasarından kurtulmaya çalışıyorum. Üst tarafta baykuş kaldı. Şampiyonu ağır savunmalardan çıkabilir mi? Ve o iskeletler. Direkt şampiyonun kalkanını fırlattım ki arkadaki savunmalar iskeletler vururken şey yapmasın, aşırı hasar vermesin diye. Şuradan da direkt kralın özelliğini kullanıyorum. Tesla kaldı. Onu da aldık. İç taraftaki Tesla ile inşaatçı kulübeleri kalacak. Kral oradan duvar açıyor. Güzel. 44 saniyemiz var. Baykuş yukarıdan gidiyor ama temizlik için süre yeter mi? Düşündürüyor beni. Kral ilerleyişini sürdürüyor hala. Kraliçenin özelliğini kullanarak direkt seri bir şekilde ilerlemeye çalışıyorum. 30 saniye. 26 saniye, çok rahat bir şekilde süreyi de yetiştireceğiz. Bir tek iksir deposu kaldı. 96 tamam, son 4 birim. 3 yıldızı buradan da alıyoruz. Çok güzel noktaya indirdik. Püskürtücü üfürmeden. Çok da güzel yerlerde temizledik. Sağ taraftaki ejderler hala baykuş. Baykuş çok güzel iş yaptı. Hakkını yememek lazım. Son bir saldırı daha atalım. Bu arada laboratuvar falan da boş kaldı. Onlara da yükseltme göndermem gerekecek. Ganimet toplamaya çalışıyorum. Hızlı bir şekilde bir saldırı daha atalım.
Webcam'in kaydını açmışım. Telefonun kaydını açmayı unutmuşum. Kamera kaydetmiş, ekranı kaydetmemiş. Son attığım efsanelik saldırısını hızlı bir şekilde izleteceğim arkadaşlar. Brother 07'deki ligi de size göstermek istiyorum. Burada ilk gün şanssız bir şekilde. Burası da şampiyon 3 ligi ama altın vuruş klanındaki kadar şanslı değiliz. Sağlam rakipler geldi. Bir tane tekte kalan saldırımız var. Rakip de bir tane üçlük attı. Hiç üçlük çıkartamadık. %99'da kalan saldırımız var şanssız bir şekilde. İlk günden mağlup ayrıldık ama burayı şampiyon 2'ye çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Hala ümidim var. Savaş 7 gün. Savaş bitti demeden ümidini kaybetmemek lazım. Lig çok enteresan bir yer. 3 tane savaş kaybederek şampiyon 1 ligine çıkmıştık. Hatırlayanlar olacaktır. Hemen diğer hesaba tekrardan geçeyim hızlı bir şekilde. Yaptığım efsanelik saldırısını da göstereceğim. Ganimetlerle de duvar yükseltmesi falan yaptım. İnşaatçıyı dev bomba yükseltmesine gönderdim. Buraya arkadaşlar elektro ejderi soldan gönderdim. Okçu kulesinin oraya doğru. Ejder ejderha bincilerle merkezden girdim. Kral kraliçeyi atmaya gerek bile kalmadı. Çok basit bir düzendi. Yani direkt iki püskürtücünün arasına indirdim Zeppelin'i çok rahat bir şekilde merkezi zaten kabak çiçeği gibi açtı. Tam kraliçenin oraya görünmezdi. İkinci görünmezdi de biraz ön tarafa gidecek şekilde gönderiyorum. Hemen klonluyorum orada okçuları. Orada bir tane de kaya saçar yedik ama çok da etki etmedi. Ucuz sıyırdık. Zaten merkez tamamen yerle bir oldu. Üst tarafta ejder ejderha bincilerini balonları koruyucu özelliğiyle koruduğum için oradaki tekli cehennem kuleleri, kartal topu zaten alayını temizledik. Yok süper okçular da kartal topuna vurdu tabii. Sonrasında sadece şampiyon atmak kaldı. Çok rahat bir şekilde buradan 3 yıldızla ayrıldık. Bebe ejderi de gerek kalmadı. Üstten doğru gönderdim. Ordu karışmasın sırf, sırf diye geri döndüğümüzde kral kraliçe atmadan buradan da 3 yıldızı aldık. Bir tane inşaatçımı boşta bıraktım kastım ganimetle. Duvar yükseltmesi yaparım diye çünkü 4 gün en yakın iş. Bunu da uzağa göndermek istemedim. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Altın Vuruş klanına katılmak istiyorsanız da oyuncu alımı var. Emre Kara YT klanına da alım yapıyoruz. Bilginiz olsun. İki klana da başvuru yapabilirsiniz. Köy binası 15 hesabınız varsa ve kendinize güveniyorsanız ligde, efsanelikte savaşırım diyorsanız klanlarımıza bekleriz. 2 saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Kendinize bakın, hoşça kalın, iyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızlar. Allah'a emanet olun.
Play a slow song.
I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.